Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Baby Doge Coin, Baby Doge, ilk oyununu duyurmaya hazırlanıyor. Baby Doge ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Baby Doge haberini almak için lütfen şimdi abone olun. İlk oyun duyurusu, iki bin yirmi üçte Baby Doge Coin için bir başka büyük başarıya işaret edecek. Baby Doge Coin ilk oyun duyurusunu yapmaya hazırlanırken beklentiler yükseliyor. Bu yenilikle Baby Doge Coin, her ikisinin de oyun projesi olan diğer köpek temalı kripto para birimleri Shiba Inu, S H I B ve Floki'nin, Floki saflarına katılıyor. Ekim iki bin yirmi ikide Shiba Inu, Melbourne merkezli Playside Studios tarafından geliştirilen ücretsiz mobil kart dövüş oyunu Shiba Eternity'yi piyasaya sürdü. Floki's Valhalla, oynayarak kazanılan bir N F T Metaverse oyunudur. Her iki oyunun da gördüğü yoğun ilgi göz önüne alındığında, Baby Doge Coin için de aynı şey beklenebilir. Baby Doge Coin'in oyun oynamaya olan ilgisi, Ağustos iki bin yirmi ikide Baby Dog'lar için Decentraland Metaverse'de piyasaya sürülen ilk P iki E oyunu olarak canlılığını koruyor. Bu, kullanıcıların Decentraland Metaverse'deki P iki E Pet Park'ta en sevdikleri Baby Doge takas edilemez jetonlarıyla, N F T'ler, oynamalarına, jeton kazanmalarına ve N F T'lerin kilidini açmalarına izin verdi. İlk oyun duyurusu, iki bin yirmi üçte Baby Doge Coin için bir başka büyük başarıya işaret edecek. Burn portalı Şubat ayında kullanıma sunuldu. Şubat ayında Baby Doge Coin, arzını önemli ölçüde azaltmak için oluşturulan yanık portalını başlattı. Yakma portalının başlangıcından bu yana trilyonlarca Baby Doge jetonu yakıldı. Son yirmi dört saatte sekiz bin üç yüz kırk iki dolar değerinde üç trilyon beş yüz yetmiş sekiz milyar beş yüz doksan beş milyon iki yüz otuz altı bin dokuz yüz otuz dört Baby Doge jetonu yakıldı. Şimdiye kadar iki yüz dört, yüz yetmiş dokuz, iki yüz elli iki, yüz elli beş, yedi yüz kırk iki, altı yüz elli altı Baby Doge veya dört yüz yirmi katrilyonluk toplam arzın yüzde kırk sekiz, altı yüz on dört ü yakıldı. Baby Doge Coin yakmanın görünen etkinliği, kripto para biriminin kısa vadeli fiyatını henüz etkilemedi. Bunun uzun vadede gerçekleşip gerçekleşmeyeceği henüz bilinmiyor. Yazma sırasında bir Baby Doge madeni parasının fiyatı, son yirmi dört saat içinde yüzde bir, altmış altılık bir düşüşü temsil eden sıfır virgül sıfır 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 iki bin dört yüz on dört dolardır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Baby Doge haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.